Kıymetli hemşerilerim, dün saat on iki otuz sıralarında çıkan yangın yirmi bir saattir devam etmekte. Orman işletmemiz, itfaiye ekiplerimiz, civardaki tüm orman işletmeleri ve itfaiye ekipleri mücadeleyi sürdürüyor. Sabah sekiz sularında da üç tane helikopter Köklen köyümüze en yakın mevkideki yangına müdahale ediyor. Çok şükür şu saat itibariyle köye en yakın yerdeki yangının enerjisini bayağı düşürdüler. Biz de yaklaşık on yedi on sekiz saattir sahadayız. İnşallah gün içindeki mücadelelerle beraber orman yangının kontrol altına alacağız. Büyük bir tehlike oluşturmadan inşallah devletimizin gücüyle yangını söndüreceğiz. Şimdilik Köklen köyümüzde herhangi bir tehlike arz edecek bir durum yok. Sizlerin duası, devletimizin gücüyle, köylülerimizin, itfaiye ekiplerimizin mücadelesiyle inşallah en kısa zamanda yangını söndüreceğiz.